Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere büyük borcamda hazırlayabileceğiniz az malzemeyle pamuk gibi harika bir kek tarifim var. Hem lezzeti inanılmaz derecede güzel oluyor hem de görseli çok şık bir kek oluyor. Buyurun hemen tarife geçelim. beş adet yumurtaya ihtiyacımız var. Eğer yumurtalarınız büyükse dört adet de kullanabilirsiniz. iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı toz şeker ilavesi yapıyorum. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpmaya özen gösterin. Bu kıvamı alırsa kekiniz hem çok güzel kabaracaktır hem de içerisinden kesinlikle yumurta kokusu gelmez. Krem şanti kıvamını aldıktan sonra içerisine iki yüz milim bardak ölçüsüyle bir su bardağı süt ilave ediyoruz. Yarım su bardağı yine aynı bardak ölçüsüyle sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Tarifte kullandığım bardak standart iki yüz milimlik bardak. Sıvıları ilave ettikten sonra bir iki tur karıştırıyoruz. Ardından katı malzemelere geçiyoruz. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozuna ihtiyacımız var. Aynı şekilde katı malzemeleri de karışımı eleyerekten ilave etmeyi unutmayın. Kabımın içerisinde iki yüz milim bardak ölçüsüyle dolu dolu üç su bardağı unum var. Bunu da karışımı eleyerekten ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karbonat ilave ediyoruz içerisine ve mikser yardımıyla içerisinde hiç topak kalmayacak bir şekilde kek harcımızı çırpıyoruz. Yapımı oldukça basit ve kolay, lezzeti çok güzel oluyor. Çoluk çocuk herkes bu keki seviyor. Özellikle kalabalık misafiriniz geldiğinde ya da çat kapı misafiriniz geldiğinizde pratik bir şekilde bu keki hazırlayabilirsiniz. Kek harcımızı ikiye böleceğiz. Sade kek harcını birazcık daha fazla tutuyorum. Çünkü diğerinin içerisine ekleme yapacağımız için hemen hemen aynı seviyeye geliyor. Çırpma kabının içerisine kakao eleyeceğim. Derin olan kabın içerisine tercih ettim dışarı çıkmasın diye. iki buçuk yemek kaşığı kakao eliyorum kek harcımın üzerine. Bir kahve fincanı süt ilave ediyorum. Ve mikser yardımıyla içerisinde hiç topak kalmayacak bir şekilde kek harcımızı çırpıyoruz. Kıvamı tam olarak bu şekilde olması gerekiyor. İki harcın da kıvamının birbirine eşit olması gerekiyor. Biraz kakao ya da diğerine birazcık daha süt ekleyerekten açabilirsiniz. Kıvamına bakın. Her iki keki de ayrı ayrı kepçelerle borcama alacağız. Borcamın tabanını yağladım. Ölçüler büyük dikdörtgen için, dikdörtgen borcam için uygundur. Borcamın ortasından başlayaraktan ilk etapta sade, daha sonra kakaolu olacak şekilde kek harcımızı döküyoruz.
Bu şekilde bütün kek harcını bitiriyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Şekli diğer tarafa meyil veriyorsa ters yöne doğru kaldıraraktan şeklini düzeltebilirsiniz isterseniz. Kakaolu sade, kakaolu sade bu şekilde kek harcımızı bitiriyoruz. Kekimiz hazır. Şimdi şeklini vermeye geçiyoruz. Kürdan yardımıyla ters ve düz olacak şekilde ebruli desenini çiziyoruz kekin üzerine. Yapımı oldukça basit ve kolay. Görsel olarak da çok şık gözüken bir kek. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapıp denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Bu şekilde şeklini veriyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında yarım saat kadar pişirdim ben. Fırın ayarınızı kendiniz çok daha iyi bilirsiniz. Ona göre pişirebilirsiniz. Yarım saat büyük borcam için ideal oluyor. Kürdan testi ya da bıçak testi yapabilirsiniz. Özellikle dokusunu göstermek istiyorum. Kenarlarım bile puf puf kabardı. Harika bir kek oluyor. Yapıp denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kekimizin dokusu da kıvamı da tam olarak bu şekilde. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.